Mersin'de on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla tören düzenlendi. Cumhuriyet alanında düzenlenen törende Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Saygı duruşunda bulunuldu ve ardından İstiklal Marşı okundu. Mersin İli Muhtarlar Derneği Başkanı Ali Gülgen, gazetecilere beş yıldır Muhtarlar Günü'nü kutladıklarını ve kentin merkez ilçelerinde yeni dernek kurduklarını belirtti. Ülke genelindeki yaklaşık elli bir bin muhtar arasında bin yetmiş bir kadın muhtarın yer aldığını aktaran Gülgen, kadın muhtar sayısının artmasını istediklerini kaydetti.
Şimdi muhtarlık camiası bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında ikinci. Mahmut tarafından atamayla yapılmış. Ondan sonra bin sekiz yüz otuz üçte ilk defa Bolu'da seçimle gelinmiş. E, Taşra'da da Kastamonu'da ilk muhtarlık seçimi yapılmış. Şimdi biz bunları tarihte araştırdıktan sonra konfederasyon olarak e, İçişleri Bakanlığı'na müracaat ettik. on dokuz Ekim'miş o tarih. on dokuz Ekim olunca biz dedik ki on dokuz Ekim'i Muhtarlar Günü olarak kutlayalım. İşte beş yıl önce, beş yıldır Muhtarlar Günü olarak on dokuz Ekim'i kutluyoruz. Muhtarlar, yani Türkiye'de elli bin, elli bir bin muhtar var. Bunun bin küsürü kadın, bin yetmiş tanesi kadın. Yani bu sene kadın da çok büyük bir başarı sağlandı. İnşallah biz yarı yarıya düşünüyoruz yani inşallah. Yani yirmi beş bin kadın olur, yirmi beş bin erkek olur. Ve bunu her yerde istiyoruz yani yalnız bizde değil. Partilerde, odalarda, sivil toplum kuruluşlarında, buraların hepsinde kadının birebir olmasını istiyoruz. Kadının olduğu yerde daha ciddi işler oluyor, daha güzel işler oluyor. Yani her işi biz yapamıyoruz yani kadınlar, hani şimdi övmek gibi olmasın, bizim erkek muhtarlarımız alınmasın da kadın muhtarlarımız hakikaten yani canla başla dişle çalışıyorlar. Yani kadın bize gelip sorununu anlatamaz, onlara rahat anlatıyor. Onun için çok önemli. Muhtarların sorunları çok. Yani şimdi şikayet gibi oluyor. E, ilgililerden çok fazla destek görmüyoruz yani. Yani bazı yerlerde yalnız bırakılıyoruz. Elimizde imkan yok, bir şey yok. E, vatandaşın birebir geldiği ilk yer biziz. Vatandaş geliyor yani belediyeli sorunu var, valilikle var, kaymakamlıkla var. İlk önce geliyor bizden bilgi alıp gidiyor. E tabii siz bilgiyi veriyorsunuz ama gittiği yerde bizim o verdiğimiz bilgilerden fazla ilgilenen olmuyor. Ama şu dönem biraz daha iyi. Çok iyi bir belediye başkanlarımız var yani. Allah var şimdi bu dönemdeki. Çok güzel kaymakamlarımız var. Ya ben Akdeniz bölgesindeyim. Ben belediye başkanımdan ve kaymakamımdan çok memnunum yani. E çünkü birebir görüşme imkanımız oluyor. Tek telefonda görüşüyoruz. Bizim bu sıkıntımız var. Mesela hala devam ediyor. Telefon açıyoruz, telefonlara dönmüyorlar.
Hani hiç kimse şahsi için, şahsi için açabilir yani adam ama sen reddedebilirsin ama telefona çıkmıyorlar. Yani böyle bir sorunlar hala devam ediyor. E biz bundan biraz sıkıntılıyız. Biz kimsenin ya arka bahçesi de değiliz yani. Şimdi Mersin'de dört tane yeni dernek kurduk. İlçelere böldük. Çünkü bizim yılbaşından sonra birlik olma ihtimalimiz çok kuvvetli. İçişleri Bakanlığı herhalde Muhtarlar Birliği çıkaracak yasayı. Yasa çıktığı zaman her ilçenin bir başkanı olacak. Ondan sonra on üç ilçeyi temsilen bir başkan daha olacak. Onun için şimdi Mezitli, Toroslar, Akdeniz ve Yenişehir'de birer dernek kurduk. Bu dernek başkanlarımızla ilk defa işte burada geldiler, yanımızdalar. Beraber çelenk sunumu yaptık. İnşallah bundan sonra işler daha da iyiye gidecek. Ben basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Bizi en çok anlayan kesim basın mensupları yani. Bizim her söylediğimizi haber yapıyorlar. Haber yapıldıktan sonra işler de oluyor. Yani artık e, basından mı korkuyorlar yoksa <laughs> haberi bir daha şey yapsınlar diye mi? Ama e, yani biz hizmet istiyoruz. Vatandaş hizmet istiyor. Seçimden önce verilen sözlerin tutulmasını istiyorlar. Yani seçimden önce çok güzel konuşuluyor. Birlik beraberlik içinde yöneteceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Yavuz masanın arkasına geçince, oturunca her şey değişiyor. Yani biz değişmesini istemiyoruz. Artık medya var, söylediklerinizi kitapçık dağıtıyorlar atıyorum seçimden önce biliyorsunuz. Kitabı açıyorsun, o kitapta yüzde onu bile yapılmamış. Ha bunun için yani biz muhtarlar olarak bunların olmasını istiyoruz.
Mersin'de İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü tarafından motosiklet sürücülerini kask kullanımı konusunda bilinçlendirmek için "Ben de kaskımı takıyorum" etkinliği düzenlendi. Türkiye Motosiklet Federasyonu ile Mersin Motosiklet Spor Kulübü üyelerinin de katıldığı etkinlikte kask kullanımının önemini anlatan çıkarmalar ve bandanalar dağıtıldı. "Kaskınız, kaskonuzdur" şeklinde pankartın açıldığı programda kortej yürüyüşü gerçekleştirilirken Türkiye Drag Şampiyonu Caner Kıt motosikletiyle gösteri yaptı.
Gani Mumu, Türkiye Motosiklet Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi. Mersin Emniyet Müdürlüğü ve Trafik Şube Denetleme adı altında e, Mersin'de yapılmış olan e, Ben de Kaskımı Takıyorum projesinde e, Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak ve kulübümüz Mersin Motosiklet Spor Kulübü olarak e, yerimizi aldık. Tabii ki bu proje için bizler de mutluyuz. E, federasyon olarak her daim bu tip etkinliklerin arkasında bulunuyoruz. Herkesin tabii ki e, kaskını takması bizler için çok önemli. Ben de kaskımı takıyorum diyerekten herkese burada kasklarını takmasını rica ediyorum.
Öncelikle merhaba, ismim Yusuf Güder, Mersin Motosiklet Spor Kulübü Başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye Motosiklet Federasyonu il temsilcisiyim. Ee, Mersin Emniyet Müdürlüğü ile başlatmış olduğumuz Ben de Kaskımı Takıyorum hashtag ile e, sosyal sorumluluk projesi olarak Mersin'de e, yaşanan motosiklet kazalarındaki en büyük ölümün, ölüm olaylarının kask takmamaktan olduğundan dolayı böyle bir proje başlattık. Aynı zamanda kulüp olarak e, sadece kaskın değil, güvenli sürüş eğitimlerinin de biz devam ediyoruz. Bütün kulüp üyelerimiz sadece kaskla yetinmeyip bütün ekipmanlarıyla artı güvenli sürüş eğitimleri alarak e, motosiklette uzun süre e, kullanabilmek, yani yetişmiş insan gücünün uzun süre hayatta kalabilmesi için eğitimlerle devam ediyoruz. E, bu projede de tabii siz basın, basın mensuplarından da e, destekleriyle bu e, projeyi tüm Türkiye'ye duyurmak istiyoruz.
Mersin'in Erdemli ilçesinde küçükbaş hayvan taşıyan kamyon devrildi. Kazada iki kişi yaralandı. Kasada bulunan elli bir koyundan sekizi ise telef oldu. Kaza Erdemli ilçesine bağlı Kösereli Mahallesi Devrent mevkisinde meydana geldi. Karaman ili Ayrancı ilçesi istikametinden Erdemli istikametinde giden Kadir Ü yönetimindeki kamyon sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Kazada sürücü Kadir Ü ile yanındaki yolcu olarak bulunan bir kişi yaralandı. Yaralılar vatandaşların haber vermesiyle kaza yerine gelen ambulanslarla Erdemli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza yapan kamyonun kasasında bulunan elli bir küçükbaş hayvandansa sekizi telef oldu. Devrilen kamyon kaza yerinden kaldırılıncaya kadar jandarma ve itfaiye ekipleri tarafından trafik kontrollü olarak sağlandı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Mersin'in Erdemli ilçesinde bir binanın altıncı katında yangın çıktı. Binada ikamet edenler mahallede devriye gezen bekçiler tarafından tahliye edilirken yangın itfaiyenin müdahalesiyle söndürüldü. Merkez mahallesinde hükümet konağı arkasında bir binanın altıncı katında yangın çıktı. Evde kimsenin olmadığı anda çıkan yangınla birlikte pencerelerden alevler yükseldi. Alevleri fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Binadaki vatandaşlar mahalle bekçileri tarafından tahliye edildi. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri de yangına müdahalede bulundu. Bazı odalardaki eşyaların tamamen yandığı görülürken büyük ölçüde maddi hasar oluştu. Kısa süreli paniğe de neden olan yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. Mersin'in Tarsus ilçesinde on bir hırsızlık olayına karıştığı iddiasıyla gözaltına alınan şüpheli tutuklandı. Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, Tarsus ilçesinde son dönemde meydana gelen hırsızlık olayının aydınlatılması, şüpheli veya şüphelilerin yakalanması amacıyla çalışma başlattı. Beş gün boyunca on bir ayrı hırsızlık olayının aydınlatılması için çalışma yürüten ekipler, görgü tanıkları ve bölgedeki güvenlik kameralarından olayda kullanılan otomobili ve sürücüsünü tespit etti. Bunun üzerine şahsın adresine operasyon düzenleyen ekipler şüpheliyi gözaltına aldı. Jandarmadaki ifadesinde suçunu itiraf eden şüpheli, işlemlerinin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Mersin'in Tarsus ilçesinde üretici ve tüketicilerin aracısız şekilde buluştuğu yeryüzü pazarı açıldı. Tarsus Belediyesi, Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası, Tarsus Ticaret Borsası, Tarsus Ziraat Odası ve Tarsus Slow Food Yeryüzü Pazarı Derneği işbirliğiyle Kubatpaşa Medresesi önünde açılan pazara çevre ilçelerden altmış yedi üretici katıldı. Üreticilerle tüketicilerin aracısız bir şekilde buluştuğu pazarda taze meyve sebze, et ve süt ürünlerinin yanı sıra yöresel yemekler de yer alıyor. Pazar dünyanın yetmişinci, Türkiye'nin dördüncü yeryüzü pazarı. Pazar ilçede her ayın ikinci ve dördüncü pazar günü açılacak. Mersin'de bir cinayet olayı nedeniyle aralarında üç yıldır husumet bulunan Genç ve Özkan aileleri, bölgenin ileri gelenlerin araya girmesiyle düzenlenen barış etkinliğinde Kur'an-ı Kerim üzerine el basıp yemin ederek barıştılar. Yaklaşık üç yıl önce iki genç arasında çıkan bir tartışma sonrası yirmi dört yaşındaki Kasım Özkan'ın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan cinayet olayının ardından Özkan ve genç aileleri arasında husumet oluştu. Aynı zamanda akraba olan Mardinli iki aile arasındaki üç yıldır devam eden gerginlik, bölgenin ileri gelenlerinin araya girmesiyle barışla sonuçlandı.
Hoşgörü, barış, kardeşlik, bunlar çok değerli, çok yüce, çok kutsal kavramlar. Geçmişten dünya tarihinde, insanlık tarihinde nice zulümler, nice savaşlar, nice acılar toplumları, insanları hep acıya sevk etmiş. Ve bundan faydalanan olmamış. Bundan kimse faydalanmamış. Ama sonuç itibariyle anaların yüreği yanmış, anaların yüreği dağlanmış. Geçtiğimiz yıllarda da iki aile arasında böyle bir acı olay gerçekleşmiş ve çok şükür ki bugün bu olayın iki aile arasında tatlıya bağlanması bizleri de ziyadesiyle memnun etti. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Allah'ımız bir, kitabımız bir, sevdamız bir, bayrağımız bir, kimliğimiz bir, geçmişimiz bir, günümüz bir, geleceğimiz bir. Ortak bir kaderi paylaşıyoruz. Bunun üzerine, bu sözün üzerine bir şey koymaya gerek yok. Birbirimizi samimiyetle kucaklamak zorundayız. İnsanlar kendisini bu kentte huzur içerisinde, güven içerisinde hissetme, hissetmeli.
Az önce Arapçasını dinlediğimiz yüce kitabımızda Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Müminler ancak kardeştir. Yani bizler kardeşiz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Dünya geçici bir dünya. Geçici bir dünya. Bu dünyada barış yakışır. Kardeşlik yakışır. Sevgi yakışır. Muhabbet yakışır. Düşmanlık hiçbir kutsal dinde yoktur. Öldürme hiçbir kutsal dinde yoktur. Rabbim tüm günahlarımızı affetsin. Kardeşliği, barışı, muhabbeti, sevgiyi önemseyelim. Tüm büyüklerime hürmet ediyorum. Allah kabul etsin, barışımızı devam eylesin inşallah.
İlahi dinlerin özelinde, özünde sevgi vardır, barış vardır, kardeşlik vardır ve sulh vardır. Hazreti Adem'in çocuklarıyla başlayan, şeytanın aldatmasıyla devam eden bu tür olaylar kıyamete kadar var olacaktır. Ama bu din ümitsizlik dini değil. Bu dinin özünde tevbe var, af vardır değerli kardeşlerim. Evet, Kur'an'a karşı saygımızı, hürmetimizi bildiriyoruz. Birbirimize lütfen hakkınızı helal edin. Abicim lütfen helal edin. Genç ailemiz, Osman ailemiz, abim. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi birbirimize karşı da şöyle gel abi. Gel bakayım Ömer abi. Siz de buyurun. Evet. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah bu birliğinizi cennette devam ettirsin inşallah. Şeytana fırsat vermesin. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Gönül selamı verelim. Pandemi sürecinde Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Mersin'de yar saçların lüle lüle sloganıyla hizmete giren mobil kuaför, kentin özellikle kırsal kesimlerinde ilçe ilçe dolaşarak kuaförlük hizmetini vatandaşların ayağına götürüyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmete başlayan ve yedi yüz nüfuslu Esenli Mahallesi ile açılışını yapan mobil kuaför otobüsü, şimdiye kadar Puğkaraca'da, Karadirli, Kelahmet, Alanyalı, Darısekisi, Akarca ve Karahacılı mahallelerine giderek toplam yüz altmış üç kişiyle ilgilendi. Bir berber ve kuaförde bulunan tüm donanımlara sahip olan mobil kuaför, özellikle kuaförü ve berberi bulunmayan kırsal mahallelere gidiyor.
Pandemiden dolayı tüm kurallara dikkat ediyoruz. Arkada görmüş olduğunuz araç teknik olarak bir kuaförde ne varsa o şekilde tasarlandı. Kırsal bölgelerde önceliğimiz kuaförü olmayan mahallelerimize hizmet vereceğiz. Yaşlı, genç, engelli, kadın, erkek, e, kente ulaşamayan, kuaföre erişemeyen tüm vatandaşlarımıza hizmet götüreceğiz. Bir kentteki kuaförde, kadın erkek kuaförde ne varsa aracımız bu şekilde tasarlandı. Haftanın e, minimum beş günü kırsal mahallelerimize hizmet götüreceğiz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'imize bu verdiği hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Her zaman böyle bir şey fırsat olmadı bizlere. Ama şimdi elimize fırsat geldi. Zaten Mersin'e gidecektim tıraş olmak için. Şimdi ayağımıza geldi. Burada tıraş oldum. Teşekkür ederim başkanımıza.
Bugün e, köyümüze Büyükşehir'in mobil aracı geldi, kuaför aracı. Çok beğendim. Saçlarımı kestiler, diğer ihtiyaçlarımı karşıladılar, çok ilgilendiler. Mersin Büyükşehir Başkanı Vahap Seçer'e teşekkür ediyorum.
Ee, köyümüzde şu an nar sezonu olduğu için işlerimiz de çok yoğun. Hem zamandan tasarruf etmek e, hem de e, şehire gitmek maliyetli ve zor olduğu için Büyükşehir Belediye'mizin mobil kuaför aracı bugün bizlere hizmet etti. E, gerek güler yüzleriyle, gerek hizmetleriyle, gerek de hijyenleriyle bizi çok iyi karşıladılar ve çok iyi hizmet ettiler. Büyükşehir Belediyesi'ne özellikle kadınlarımız için bu olanağı ayaklarımıza kadar getirdiği için teşekkür ediyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi, Tarsus Gençlik Kampı'nda özel çocuklar için yarışma ve eğlence dolu keyifli bir gezi düzenledi. Parkı gezen çocuklar göldeki lepistes balıklarını keyifle izledi. Ormanın içinde sakin bir yürüyüşün ardından çocuklar oyun parkurundaki yarışmalarla gönüllerince eğlendi.
Daha sonra dinlenen ve yemek yiyen minikler, öğretmenleri eşliğinde minyatür Atatürk büstü seramik boyama etkinliği gerçekleştirdi. Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nda görev yapan psikolog Ezgi Dülger, gezi hakkında bilgi vererek buraya zihinsel engelli çocuklarımızı getirdik. Çocuklar dışarı çıkamıyorlardı. Zor günler geçiriyorlardı. Bütün önlemlerimizi alarak küçük gruplar halinde sosyal aktiviteler yaparak onları birazcık olsun motive etmek amaçlı etkinlikler düzenliyoruz. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde çocuklarımızın zarar görmemesi için küçük küçük gruplar halinde getirdik. Çocuklarımızın bu dönemde evlerine hapsolmamaları ve sosyal etkinliklere katılmaları için sık sık bu etkinlikleri sağlamaya çalışacağız dedi. Mersin'in Tarsus ilçesinde büyükbaş hayvanlarda üç gün hastalığı tespit edildi. Hayvanlarda sinek ısırmasıyla bulaşan üç gün hastalığında yaklaşık yedi yüz elli hayvan kesildi. Orta Doğu kaynaklı olan ve sivrisinek yoluyla hayvanlara geçen ve halk dilinde üç gün hastalığı olarak bilinen hastalık nedeniyle sadece Tarsus'ta yaklaşık yedi yüz elli büyükbaş hayvanın bir kısmı hamileyken bir kısmı yaşını doldurmadan kesilmek zorunda kaldı.
Üç gün hastalığı bölgemizde yaklaşık on beş yirmi gündür görülmekte. Ee, Orta Doğu kökenli, Afrika kökenli bir hastalık. Sivrisineklerle bulaşıyor. Ee, hastalık yapma potansiyeline erişen sivrisineğin ısırması sonucu ineklere bulaşıyor. Ee, ateşli bir hastalık. üç gün iştahsızlık, iki gün iştahsızlık, bazısı ani ölümlerle sonuçlanıyor. Bölgemizde birçok hayvan telef oldu. Kimisi bir günde kesime gitti. Yaşlı genç dinlemeden, hamile boş hayvan demeden birçok hayvan kesime gitti. Ülke olarak büyük bir milli kayıp aslında bu. Aynı zamanda da çok miktarda ilaç kullanıldı. Hastalığın tedavisi yok. Sadece belirtileri geçirmeye çalışıyoruz. Yüksek ateşi düşürmeye çalışıyoruz. E, ilaçların yanında vatandaşlara soğuk su banyosu öneriyoruz. E, hortumla yıkıyoruz hayvanları veyahut da bir su çamurdan bir yer yapıyor, üstüne yatıyor. Buz koyan var. Bu şekilde geçiştirmeye çalışıyoruz. E, şu an bir tedavisi yok. Korunma yollarına bakıyoruz. Aşı çalışması var. E, bölgemizde Adıyaman yöresinde özel bir sektörün aşısı var. E, aşı çalışıp çalışmadığına dair elimizde bilimsel bir veri yok. Bunun devlet tarafından bir şekilde el uzatılıp aşının hayata geçirilmesi lazım. Çalışan bir aşının olması lazım. Çünkü viral hastalıklar aynı koronada olduğu gibi hastalığı ya atlatacaksın ya aşısını yaptıracaksın. Başka türlü bu hastalıktan korunamazsın. Bizim hayvancılara destek olarak isteğimiz Üç gün hastalığın tazminatlı hastalık sayılması. Ee, yani ne demek bu? Hayvanda üç gün varsa devlet parasını ödeyecek, imha edecek, gömecek, ortadan kaldıracak, bulaşmasını engelleyecek. Orta Doğu'dan hayvan gelmemesi lazım. Bu çok en önemli taşıyıcılar bu işte, hayvan transportu. Sadece sığırlarda gözüküyor. İnsanlara geçmez, koyunlara, keçilere de geçmez.
Tıbbi onkoloji uzmanı Profesör Doktor Emel Sezer, her sekiz kadından birinin meme kanserinin pençesine düştüğünü ve yakın gelecekte her beş kadından birinin kapısını çalacağını söyledi. Bugün artık erken teşhisle meme kanserinden kurtulma ihtimalinin yüzde doksan beşe kadar çıktığını vurgulayan Sezer, korkmayın, ertelemeyin, ertelediğiniz her hafta, her gün belki de ömrünüzden birkaç senenin gitmesine yol açıyor dedi. Dünyada ve Türkiye'de kadınlarda en sık görülen kanser tipi olan meme kanseri bugün artık yeni ve modern tedavi yöntemleriyle tamamen ortadan kaldırılabiliyor. Ancak buradaki en önemli koşul erken teşhis. Uzmanlar kadınlara çekincelerinden ve korkularından sıyrılıp meme kanseri taraması yaptırmaları çağrısında bulunuyor.
Meme kanseri aslında her sekiz kadından birisini maalesef bugünlerde pençesine alan bir hastalık. Yakın bir gelecekte de her beş kadından birisi meme kanseri olacak. O yüzden çok önemli bir sağlık sorunu. Meme kanseri meme dokusunu oluşturan hücre gruplarının kontrolsüz çoğalmasıyla ortaya çıkan bir hastalık. E, günümüzde meme kanseri artık kadınların genellikle kendi tespitiyle e, daha çok doktora başvuru olarak geliyor. Bazen de çoğunlukla aslında bizim istediğimiz ketemler aracılığıyla daha çok küçük bir tümörken erken teşhis edilmesini istiyor. Meme kanserinin en önemli belirtisi tabii memede ele gelen kitle veya sertliktir. Tabii kadınlarımız hemen korkmasın. Her memede ele gelen kitle eşittir meme kanseri anlamına gelmiyor ama memede son zamanlarda olmayan, hızla büyüyen kitlelerde özellikle hastalarımızın mutlaka doktora başvurmalarını istiyoruz. Ayrıca meme başında diğer memeye göre daha önceden olmayan bir çekinti, meme başında kızarıklık, memede kanlı akıntı, meme dokusunda portakal kabuğu görüntüsü veya meme cildinde herhangi bir çekinti olması durumunda da hastalarımız meme kanserinden şüphelenerek doktora başvurmalarını istiyoruz. Tabii burada önemli olan meme kanserinde erken
Üçüncü Lig üçüncü grupta İçel İdman Yurdu deplasmanda Gölcük Spor'la sıfır sıfır berabere kaldı. Temsilcimiz bu sonuçla birlikte beşinci hafta sonunda puanını on bire yükseltirken lider girdiği haftada ikinci sıraya geriledi.
Karşılaşmanın ilk yarısında Emrullah Yıldırım ve İsmail Köse sakatlanarak oyundan çıkarken Emrullah'ın bileğinin döndüğü, İsmail'in ise eski sakatlığı olan sol arka baldırında sıkıntı olduğu açıklandı. İçel İdman Yurdu yarın evinde Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur maçında Payas Spor'la saat on yedide karşı karşıya gelecek. Hafta sonuysa maç yok. Bir sonraki lig maçı yirmi dokuz Ekim Perşembe günü Elazığ Karakoçan'da Mersin Şehir Stadı'nda oynanacak. Mersin İdman Yurdu Handbol takımı Erkekler birinci Ligi'nde dün evinde oynadığı karşılaşmada Zeytinburnu Irmak Spor Kulübü'ne yirmi beş yirmi iki mağlup oldu. Mersin İdman Yurdu aldığı bu mağlubiyetle ligde çıktığı üçüncü maçında ikinci mağlubiyetini alırken temsilcimiz on altı takımlı ligde on birinci sırada yer alıyor. Karşılaşmada Mersin forması giyen Necat Bakırhan attığı dokuz sayıyla maçın en skorer ismi oldu. Necat gol krallığında üç maç sonunda yirmi sekiz golle dördüncü sırada yer alıyor. Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde Yenişehir Belediyesi Çukurova Basket deplasmanda Fenerbahçe'ye yetmiş dokuz elli beş mağlup oldu. Çukurova Basket bu sonuçla üst üste üçüncü kez mağlup olurken çıktığı dört maçta tek galibiyette kaldı. Maçın en skorer ismi ise yirmi üç sayıyla Çukurova Basket'in Ukraynalı yıldızı Alina Lagupov oldu. Çukurova Basket çarşamba günü evinde lider Çankaya Üniversitesi ile karşı karşıya gelecek. Çankaya çıktığı dört karşılaşmayı da kazanan iki takımdan biri durumda.